Buyursunlar. Buyurun. Ay. Şirket savaşları bilgisayar başında oturmakla değil, lobilerde kazanılıyor oğlum. Hadi kalk. Kızlar, bakın size bahsettiğim kuzenim. Nasıl? Yakışıklı çocuk değil mi? Ha? Karizmatik adam vallahi. Ha? Hoşuna gitti mi? <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Partiye iki sap el ele tutuşup mu gidecektik? Ha? Sarışın mı esmer mi? Sarışın mı esmer mi?
Ya sabır ya.
Ya sabır. O zaman sana sarışını verelim. Sen de esmersin, kontrast olursunuz vallahi. Ha? Al bu kızı bak diyorum sana. Dinle beni, al bu kızı. Hadi oğlum hadi. Hadi lan hadi. Hadi uçmaya gidiyoruz. Bu ne hal be hadi. Ben kızları alıyorum. Aşağıda görüşürüz yavrum.
Bir yerini keseceğim diye ödüm koptu evlat. Ne bu heyecan yahu? Zangır zangır titriyorsun.
Kolay mı hacı? Kan kardeşimi isteyecek. Hem de daha düne kadar mağara kaçkını dediği babasından. Değil mi lan?
Şirin'i istememe itirazın mı var Hakan?
Çocukluğumuzdan beri ağzının içine baktık. Bunlar şöyle dedin, böyle dedin. Bu ülkede yaşamayı hak etmiyorlar dedin. Şimdi kızlarını mı isteyeceksin? Benim bu işe itirazım var Kürşat. Abi.
Bak Hakan. Daha önce de söyledim, son kez söylüyorum. Bunlar öbürleri gibi değiller. Tek dertleri ekmekleri. Anladın mı?
Anlamadım. Bunların farkı ne? Fakir olmaları mı? O zaman hepimiz fakiriz zaten. Anlamayacağım Kürşat. Bak, bu kız için babanı çiğnedin. Şimdi de bizi çiğniyorsun. Şu haline bak, yapayalnız kaldın.
Ben doğru bildiğimi yapıyorum Hakan. Kalbimin sesini dinliyorum. Eğer dediğin gibi yaptığım şey yanlışsa kendi yanlışımla baş başa kalmaya razıyım. Başkalarının doğrusuna hizmet etmek asıl büyük yanlış. Bunu anlayacaksın. Sağ ol dayı.
O kanı Şirin'e verdiğinde beni gerçekten anladığını sanmıştım biliyor musun? Bu benim kardeşim diye gururlanmıştım. Canımı yakmak için yaptığını bilememişim. Yazık sana.